Merhaba arkadaşlar, ben Yeni Sistem Matematik YouTube kanalından Zafer Hoca. Çap Yayınları 5. fasiküle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kazanım 3 numaralı testimizin ilk sorusuyla başlayalım. Yukarıda verilenlere göre alfa eksi teta farkı kaç derecedir denmiş. Şimdi sevgili arkadaşlar, buradaki açıyla şuradan alalım. Şuradaki açıyla şuradaki açı yöndeş açılarda aynı yöne baktıkları için bu da yukarı ve sola bakıyor. Bu da yukarı ve sola bakıyor. Dolayısıyla burası da 5 alfa artı 30 derece olur. Yöndeş açı oldukları için. Sonra dikkat ederseniz burası teta. Bu çok işime yaramıyor şu an. Burası da alfa cinsinden, burası da alfa cinsinden olduğu için şurayı kullanacağım. Bu ikisinin toplamı biliyorsunuz doğru açı. Doğru açılar 180 dereceye eşitti. Dolayısıyla 84 eksi 2 alfa ile 5 alfa artı 30 açılarını topluyorum ve 180 dereceye eşitliyorum. 5 alfadan eksi 2 alfayı, 5 alfa ile eksi 2 alfayı toplarsak 3 alfa yapar. 84 ile 30'u topladık. 114 yaptı. Onu da karşıya eksi 114 olarak geçirdim. Daha sonra 180'den 114'ü çıkarttım. 66 kaldı. Her iki tarafı da 3'e böldüm. Alfa 22 derece bulundu. Şimdi alfa 22 derece bulunduğuna göre o zaman artık şuranın kaç derece olduğu hesaplanabilir. Çünkü burası 5 alfa artı 30 dereceydi. Şöyle bir ok çekelim. 22'yi 5 ile çarpalım 110. 110'a da 30 ekleyelim. Burası 140 derece. Burası 140 derece ise şimdi burada da bakın bir doğru açı var. Yani bunlar birbirlerinin bütünleri. Yani 140 derece ile 2 teta artı 20 derece toplandığında bu da 180 dereceyi vermeli. Dolayısıyla burası yani 2 teta artı 20 derece 40 derece olmalı eğer 140'ı karşıya geçirirsek. 2 teta artı 20 derece eğer 40 derece ise bir daha 20'yi karşıya geçirelim ve 2 teta'yı 20 bulalım. Her iki tarafı da 2'ye bölersek teta açısı 10 derece bulunur. Şimdi alfa ve teta bulundu. Alfa 22, teta da 10 derece olduğuna göre cevap da 12 derece yapacaktır. İkinci sorumuzda yine bir kural sorusu. Eğer M harfi görürsek böyle paralel doğrular arasında kural neydi? Bu tarafa bakan açıyla bu tarafa bakan iki açı toplandığında bu tarafa bakan açıya eşit olurdu. O zaman 6x eksi 70 eşittir x artı 10 ile 3x eksi 20'nin toplamına eşit. 3x eksi 20'nin toplamına eşit. Buradaki 6x burada dursun. Bu 3x ile 1x'i topladım. 4x karşıya eksi 4x olarak geçirdim. 70'i de karşıya artı 70 olarak geçirirsem burada ise ne var? 10 eksi 20 toplandığında eksi 10 var. Bu taraf 2x, bu tarafta 2x kaldı. Bu tarafta da 60 kaldı. Her iki tarafı 2'ye böldüm. X 30 derece bulundu.
Geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda yine aynı kural var. Yani şöyle düşünün bakın. Şurada paralel iki doğru var. Buradaki açıyla buradaki açının toplamı bize buradaki 50'yi vermeli değil mi? Öyleyse ben bu eşit açılara x'e x dersem buradaki eşit, pardon x diyemem çünkü x zaten kullanılmış sorunun içerisinde. Buradaki açılara a ve a dersem, buradaki iki eşit açıya da b ve b dersem o zaman şurası a olmuş oluyor. Burası da b olmuş oluyor. Yani a ile b'nin toplamı 50'ye eşit. Yazalım hemen. A ile b'nin toplamı 50'ye eşit. Şimdi arkadaşlar şunu görmeyelim. Yani 50'nin olduğu açıyı görmeyelim. X'i düşünelim. Şurası x verilmiş ya hani. Peki burası ne yaptı şimdi? A ile A'nın toplamı burası 2A yaptı. Burası ne yaptı? Burası da 2B yaptı. O zaman yine bu tarafa bakan iki açının toplamı bu tarafa bakan açıya eşit. Yani x eşittir 2A artı 2B. Ben daha önce A artı B'yi bulmuştum. O yüzden burayı iki parantezine alıp A artı B'yi de 50 olarak burada yerine yazarsam 2 çarpı 50'den x açısı 100 derece bulunmuş olur. Dördüncü sorumuza geldik. Dördüncü sorumuzda da yine aynı özellik var ama birazcık gizlenmiş. Nasıl gizlenmiş? Şu paralel doğruları arkadaşlar genelde uzatın sorularda. Şunları şöyle uzatın, devam ettirin. Bunları uzattığınızda bakın burada bir M harfi oluştuğunu görüyorsunuz yine. Şöyle bir M harfi var bakın. Dolayısıyla şuradaki açımızda buradaki açıyla ters açı, yani 6x eksi 18. Buradaki açıyla buradaki açı ters açı. O zaman burası 36. Şimdi M'nin bu tarafa bakan iki açısının toplamı bu tarafa bakan açısına eşit olacak. Yani 6x eksi 18 ile 36'yı toplarsak 78'e eşit olacak. Eksi 18 ile 36'yı topladım, artı 18. Artı 18'i karşıya eksi 18 olarak geçirdim. 78'den 18'i çıkarttım, 60 kaldı. Her iki tarafı 6'ya böldüm. X 10 derece bulundu. Bize de zaten x'i sormuş. Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda ne yapabiliriz? Yine burada da aslında bir dolaylı bir M harfi var. Bakın. Şöyle bir M harfi var aslında burada. Yani M'nin bu taraftaki açısıyla bu taraftaki açısı toplandığında şunu vermeli. Öyleyse <clears throat> bu taraf zaten 90. Bu tarafa da biz A dersek 90 ile A'nın toplamı eşit olmalı 160'a. Buradan A'yı biz 70 derece bulduk. Eğer burası 70 derece ise bu da ona eşit olduğuna göre burası da 70 derece olur. Yani buranın tamamı 140 derece yaptı.
Şimdi soruyu şöyle düşünelim. Yine bununla ilgili bir özellik verilmişti aslında. Şurası 140 derece, burası 90 derece. Bir de burada bir 140 derece daha var. Şurası 140, burası 90. Şurada bir 140 derece var. Bir de burada bir dördüncü açı daha var. Kural neydi? Kaç tane açı var burada içeride? 4 tane açı var. O zaman bu dördünün toplamı 4 eksi 1 çarpı 180'e eşit. Yani bu dördünün toplamı 540 derece olmalı. Toplayalım bunları. 140 artı 90 artı 140 artı x. Hepsinin toplamı 540 olmalı. 90, 140 daha 230. 230'a 140 eklersek 370. 370'i de karşıya eksi 370 olarak geçirirsek 170 kalacaktır. Eğer burası 170 derece ise buranın tamamı biliyorsunuz bütünler açı, yani doğru açı. Öyleyse 180'den 170 çıkartıp burayı da 10 buluruz. Ama burada x kullanılmış ya, ben buraya başka bir harf kullanmalıydım. Siz onu düzeltebilirsiniz. Buraya y diyeceğiz. O zaman biz y'yi 170 bulacağız. Ondan sonra 180'den 170 çıkartıp x açısını 10 bulmalıyız. Üçüncü sorumuza geldik. Üçüncü sorumuzda da arkadaşlar kırılma noktalarından paralel çizmemiz gerektiğini bilmeliyiz. Mesela burası bir kırılma noktası. O zaman buradan bu paralel 3 doğruya yeni bir paralel doğru çizdim. Şimdi burada bir U harfi oluştu. Karşıt durumlu açılar. Karşıt durumlu açılar nasıldı? Karşıt durumlu açılar U'nun iki köşesi toplandığında 180 olmalıydı. O zaman burası 50 olmalı ki 130'da toplandığında 180'i bize versin. Şimdi yine bir karşıt durumlu açı var. Onu da yeşil renkte göstereceğim. Bakın şurada tekrar bir U harfi var. U'nun bir köşesinde 75 var. O zaman diğer köşesinde kaç olmalı? 180'den 75 çıkartırsak 105 olmalı. Yani şurası 105 olmalı. Buranın 105 olması için 50'den 105'ten 50'yi çıkartıyorum. Burası da 55 yapar. Peki bu açıyla bu açı eşit değil miymiş? Evet, burada 55 yapar. Peki biz o zaman şurayı bulabiliriz. Buranın tamamı doğru açı ya, 180 derece olması gerekiyor. 55, 55, 110. 110'a 50 ekledim, 160. O zaman burası da 20 derece yaptı. Şimdi M harfi var artık burada. Şu 20 derecenin olduğu yerde bakın bir M harfi var. Şöyle bir açı olduğunu görüyorsunuz. Burası 20, burası 65, burası da x. Öyleyse x bu 20 ile 65'in toplamına eşit değil mi? Soru bitti. X eşittir 20 artı 65'ten cevabımız 85 derece yapar. Evet, bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.